Bugün sizlerle Agar.io oynuyoruz. Ee, eskiden yani dün dündü galiba. Dün oynuyorduk değil mi? Dün, dün oynamıştım ben. Bugün de oynuyorum. Bugün daha iyi oynayacağıma inanıyorum çünkü. Neden olduğunu bilmiyorum. Oynadım böyle. Bayağı büyüyünce hemen videoya almak istedim. Bayağı büyümedim aslında, daha dört yüzlere geldim. Ama yine de öyle işte. on altıncı sıradayım şu an. Şu adamı bölünsem yiyemem. Evet, yiyemem. Yiyemezmişim. Fark ettim. Şu par- öbür parçayla yerim. Lan adam bana destek olmaya çalışıyor. Şu an birleşiyorum ama. Adamlar full yanlış parça. Oo, adam kaçtı. Neyse. Şu adamın desteği var. Dur. Nerede o adam? Şu adamı biraz besleyeyim, tamam. Tamam, senin bana beslemene gerek yok. Şimdi. Hadi şu adamı yesem. Yiyeceğim de zaten. Lan! Lan yanlış parçamı desteklemeyin. İyi, Messi. Jumbo. Jumbo vah vah Jumbo. Ya Jumbo ya, yaktın bizi ya Jumbo. Diğer bölümün adı da herhalde. Aha, bu ne? O neydi? O ne, bir dakika. Nasıl yapmış lan onu? Google Play oyunların simgesi, oha. Neyse. Böyle çok değişik şeyler falan da yapıyorlar. Böyle cinsel organ bile yapanı gördüm. <laughs> Nasıl yapıyorlarsa artık o kadar. Bildiğimiz şey yapmış adam.
Bir kere bölünce böyle. Ee, o Jumbo bizi yemeseydi iyiydi. Hayata küstüm. Depresyona girdim. Ve şu an intihar edeceğim biraz sonra. Video bitsin intihar edeceğim falan. Ha, şunu ben de yapıyorum ha. yüz. Direkt tabletin şeyinde var. Özellik direkt. Şuradan. Oho, ben demin yemedim şimdi. Lan bu ne ya? Tam otuz sekizde başlıyor. Mes. Mes'in Türkçesi neydi? Kütle. Evet kütle. Fen dersinde öğrenmiştim. Fen dersinde hoca söylemişti. Niye söyleyeyim ki? Çünkü kütle konusunu işliyor. Evet. İçinden Lizard çıktı. Lizard'ın Türkçesi neydi? O şeyin adı neydi? <laughs> Allah'ım, adam İngilizcesini unutur, ben Türkçesini unutuyorum. Kertenkele ha. Kertenkele. Şu an adamın bayağı içlerine gireceğim. Şu ortadan hadi hadi hadi. Abone abone abone. Abone abone abone. Sonic. Sonic. O çok hızlı değilim. Ama geçen bölümde ne kadar hızlı üç yüzlere gelmişti.
Ya bölüneceğim ya artık böyle. Hey aslında böyle bölünmek mantıklıymış. Ben minicik diye bölünmedim de. Artık bölüneceğim. Artık bu dönem gitti. Yeni bir dönem. Hii, niye takıldı demin? <laughs> Çok yine bak hızlı büyüyorum ama öncekinde hemen anında yani on saniyede falan üç yüzlere gelmişti. Lan! Lan internet niye bu kadar az çekiyor? İnternet niye bu kadar az çekiyor? Kaç çeksin? Kaç çeksin yani? Kaç diş çeksin? Başka bir şey anlaşılmaz. Super Mario var şurada. Super Mario. Bölümün adını Super Mario yapacağım. Buldum. Super Mario. Ya da bir bakarım. Daha güzel bir oluyor olursa. Şu Pokemon'a benziyor aslında ya. Ya da bölümün adı Poketop olsun. Evet, Poketop. Poketop. Fallout dört var la. Üçüncü. Fallout dört. Fallout dört oyununu da öneririm arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. <laughs> Fallout Shelter diye bir oyun var. Bir de Android ve iOS'ları. İsterseniz videosunu çekerim. Ama büyük ihtimal istemeyeceksiniz. <laughs> Şuraya ben W attım yanlışlıkla, geri aldım. Bakın şu yöntemi <gasps> kullanamadım. Arcade Go. Arcade Go da bir kanal ismi aslında. Ama herkes yazıp duruyor. Sanki ger- gerçek kanal kendisi. Birisi Arcade Go fan yazmış mesela, mantıklı. Mesela birisi Jumbo yazıyorlar. Jumbo, Jumbo bir tane kanal yine. İşte Agar.io oynayan bir kanal. Full Agar.io üzerinde. Ve adlarını Jumbo yapıyorlar. Kandırıyorlar falan falan. İşte öyle saçma sapan. Lan! Oha! <laughs> Space. Space. Space tuşu. Ama ben o tuşla yapmıyorum işte. Şurada tabletin kendi.
Sinek. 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 Oha. Neyse, onun yüzünden ne yaptım? Da o kadar büyüdük. Of, ben kaç leveldim la? yirmi beş mi yirmi altı mı? En son yirmi beştim ya, şu an yirmi altı olabilir belki. Bu arada bazı kişiler nasıl o kadar para kazandığını falan sormuş. Sormamış aslında. Evet. Gerçekten sormamış. Ama işte ben söyleyeceğim <laughs> biraz sonra. Öldükten sonra söylerim. Söylemezsem hatırlatın. <laughs> Sinirlendim. Aha yedim lan. Onu da yiyebildiysem yani. Proyum. Ama şimdi beni de yiyecekler. Lan. Heh, tamam. Şimdi göstereyim. Şu kısım var ya şu an. Lan bu, bu değil. Bu kısım değil. Şurada kısım. Şu kısım. Şu Colette in yazıyor. Sizde öyle yazmayacak. Ee, burada bilmiyorum, free coins yazacak galiba. Şöyle şuraya bastığımızda bak. Bakın şuraya. Bak size kırmızı olmayacak. Buraya tıkladığınızda kırmızı olmadan önce yirmi lira veriyor. Her bir saatte bir buradan yirmi lira alabiliyoruz. Bunu da söylemiş oldum. Tamam. Ve bu videoya özel ne alacağım? Ne alacağım? Ne alacağım? Mass Boss alacağım. iki çarpı. Şimdi katı olarak başlayacağım. yetmiş yediye. Katı olarak başlar mı ki? Çok merak ettim. <laughs> Bir saatlik bir yetmiş yedilerde başlama imkanı yaptım. yetmiş yedide başlama. Ama bu saat sürüyor. İşte bir saat bitince bitecek bu. Ben, benim için zaten paranın önemi yok. Şey, skin almıyorum ben. Skin. Skin. Şey. Hatta şöyle de yapalım.
Trible'ını da alalım bunu. İkisi birlikte kullanmıyor mu? <gasps> Hayır, bilseydim almazdım. Neyse. Ben video dışı şey yapacağım o zaman. Oo, ana yedi lan adam onu. on altı parçası var demek ki. on altı tane. <gasps> Şimdi ölsem daha iyi. Çünkü yetmiş yedide başlayacağım ölsem. elli üçteyken. Aa yetmiş sekiz. Ha, ondan herhalde bir şey yedim. Baloncuk. Baloncuk yedim. Baloncuk. Baloncuğu yemek. Baloncuk. Baloncuk yenir mi lan? Falan diyecekler. <laughs> O sesi nereden çıkartıyor falan. Nereden çıkartıyor o sesi? Bu nasıl bir <laughs> uzaylı mı artık? Örümcek mi? Sanki örümcek şeyleri var gibi yanlarda da o saç mı lan ne? Ne yani? Aha örümcek. Gel buraya, gel buraya. <gasps> Ben onu birleşik sandıydım. Al, al, al. Sen ye al. Al, al, al. Bir de sen ye. Kake, kaka. Dur şakayı kaka yapmaya alacağım. Bir dakika arkadaşlar. Ben yazıp hemen şey yapacağım çünkü ya da neyse geç. <laughs> Hemen yazarım. Şakayı saka oldu lan. Şakayı kaka yapma. Şakayı kaka yap oldu. <laughs> Daha iyi. <laughs> Şakayı kaka yap, tamam. İyi. Adımız çok iyi. Team Please. İkisinin de adı Team Please. Ve ben ona W attım. Ve beni deli gibi zengin yapacak. Huhu, şakayı kaka yap. Şakayı kaka, kaka yapma. Deli gibi bir takım olduk. Evet arkadaşlar. Çok iyi. Hop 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 hop. Hop. Çok güzel takım olduk. Tamam. Şakayı kaka yap. <laughs> Oha beşinci. Lan keşke adımız şey olsaydı. Oyun takıntısı. Daha iyi olurdu. En azından sıralamada adımız gibi. Şakayı kaka yap. Ama yine bu isim de güzel. Ya şakayı kaka yap. Görmeleri de iyi bir şey. Ben şimdi hiç bölünmem ki. Bölünmem. Adama da vermem parça. Lan yanlış yere. Yanlış parça attım.
Ha, o tarafa mı gidelim? Gel gel. Ben bu adamı sonra satacağım ha, ben size diyeyim de yani. Nereye gidek istiyorsun? Yiyeyim mi seni? Ne istiyorsun yani? Ne lan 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 lan. Aman şerefsiz ya. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ha, buradan mı gidelim? Ha, oha. Birinci miyiz? Hayır, ikinciyiz. İkinciyiz lan. ŞAKAYI kaka yap ekibiyle birlikte. <laughs> Şakayı kaka yap. Şimdi sattım adamı falan. Ama satsaydım yerdim. Yemedim. Tamamdır. Snake Team. Yılanlar takım olsun. Şimdi biz takım olamayız yani. Lan. Türkiye'ye takım. Bak şimdi olay şudur. Mesela şuna bir W attım ya. Bak mesela Türkiye geliyor bana durduk yere W atıyor. Ama gerizekalı. W. Şimdi hiç bilgisayarda oynamayanlar vardır bu oyunu. W. <laughs> W diyorum ne yani falan. He evet. Sen öyle al onları. Al onları. Heh tamam. Nasıl yersin oğlum sen? Nasıl yersin oğlum sen? Aman. Kocaman bir şey geliyor orada. Hadi takım ol. Hadi lütfen. Lütfen. <laughs> Videonun başlığı artık şakayı kaka yap. Veya şakayı kaka. Kaka yapmamışsın niye şey yapmadın? <laughs> Şakayı kaka yap.
Şakayı kaka yapıp birinci oldum. Tamam. Şakayı kaka yapıp birinci oldum yapacağım. Tamam. Neyse <laughs> evet arkadaşlar, bugün şakayı kaka yapıp birinci olduk. Evet, çok zevkliydi. Şakayı kaka yapıp birinci ol... Ee, yo ikinci olduk değil mi? Biz birinci olamadık. Ama orada bir saniyeliğine bir ne şey olmuşuz. Olmuştuk. Ben görmüştüm. Ee, şimdi evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.